Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sen söyle ev turu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi açalım. Burası dışarımız. Gördüğünüz gibi böyle çekilelim. Böyle. Şimdi içine girelim. Bir sessizce evi gösterelim. Tabii. Böyle. Sen istiyorsan burada çalış. Tamam. Ben gösteririm. Neyse ben şimdi eşek gitmiyorum sadece. Doğru. Böyle. Böyle bunun içinde bir şey yok yani. Böyle. Buraya alıkoymayı düşünmedim. Evet, buraya alıkoymayı düşünmedim. Eski evim gibi arkadaşlar. Beni izleyenler biliyordur zaten eski evimi. Eski evimi. Bakın. Böyle arkadaşlar. Bu çanta.
Telefonu bırak.
Evet arkadaşlar, bu çantayı çok sevdim. Tabii ki de. Yani. Arkadaşlar ben şimdi ikinci asansöre gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar, şimdi ikinci kata geliyorum. Yani gideceğiz arkadaşlar. Gidelim. Evet. Şimdi
Evet, odanı toparla.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Yine dışarıdan başlayalım. Böyle spor aleti var. Ay ben yapamıyorum. Aa, tatlım nasıl hızlı gidiyorsun? Görüşürüz.